Bak bak. Sen kahve yapmayı biliyor muydun?
Ee, gelip usulünce beni babamdan isteseydin öğrenirdin kahve yapıp yapamadığımı.
<laughs> Ne yapayım? O kadar sabredemedim ki. Hmm, fena değil. Hiç fena değil.
Selim.
Efendim sevgilim.
Teşekkür ederim.
Neden? Kahveni beğendim diye mi? Aşk olsun. Ben senin yaptığın her şeyi beğeniyorum sevgilim. Geçen gün yaptığın o beton gibi sütlacı beğenmedin mi?
Hayır. Yani bugün gelip bizim yanımızda olduğun için teşekkür ederim.
Olmam gereken yerdeydim. O kadar.
Yine de ben gelmeni beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Son günlerde yaşadıklarımızdan sonra. Benim korkularım falan. Ne bileyim gelmezsin gibi geldi.
Benim duygularım...
Selim. İnsan fazla yakına girince bütünü kaçırıyor galiba. Yani ben de bu kadar yakından bakınca göremedim. Aşık olduğum adamın ne kadar mükemmel olduğunu göremedim son günlerde.
Şimdi görebiliyor musun?
Hı hı.
Şimdi?
Hı hı. Çok sert esti ha?
Hı, evet. Yapacak bir şey yok. Her sert rüzgarda salınacak olsaydık, çoktan yıkılırdık.
Ben seçimimi yaptım dediğini duydum.
Doğru duymuşsun.
Selim.
Hı?
<laughs> Üşümüşsündür.
Geldiğini duymadım.
Duyamazsın tabii. Çünkü gökten indim. Hem de yardım meleği olarak.
Yardım meleğine ihtiyacım var. Hele bu Narkisos olayından sonra.
Şşt, Narkisos lafı duymak istemiyorum bu akşam. Yasak.
Peki.
<laughs> Aşkım,
Hı.
ben bu akşam üniversiteden saat beşte çıktım. Oradan sonra dershaneye gittim. İki saat ders verdim. Ancak eve gelebildim. O yüzden bu yardım meleğinin yemek yapacak hali kalmadı. Ama sana harika kahvaltı hazırlayacağım. Her şeyi unutacaksın.
Kahvaltı mı?
Hı hı. Hani annen hastalanır ya da ne bileyim ay sonu olur, para biter, akşam yemeği yerine kahvaltı edersin ya.
Hı.
Ay, zengin olmanın da böyle kötü tarafları var işte. Ama olsun. Her şeyin bir ilki vardır. Hadi kalk. Hem zaten omleti sen yapacaksın.
Ben mi?
Hı hı. Hadi hadi.
Hayda.
<laughs> Sana bu görev için üç tane yumurta vereceğim.
<laughs>